Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar orta sahaya takım kurup maç yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle takım kurduk. Bu takıma maç yapacağız da şu Rodri'yi bir değiştirelim. Bu da çok düşük oldu arkadaşlar. Başka adam var mı? Bu daha da düşük oldu. Rodri dursun arkadaşlar ya. 92 bari. Böyle karşı takım da çok güçlü. 106 defansı var. Bayağı iyi. Evet, şimdi böyle maç yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Maçımız başlıyor. Önceki videomuzu, ikinci bölümümüzü izlemediyseniz arkadaşlar onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzeldi. Maç başladı. Gerrard koş, Gerrard koş. Allah, oyun çok fena kastı. Foden koş. Allah be, yetişemedik. Yetişemedik arkadaşlar. Nakata koş. Abi onu nasıl yiyorsun ya? Ama adam dokundu yedin la. Kalede Kimmich vardı arkadaşlar. Bir tık yüksek diye onu koyduk. 7 gole bakın arkadaşlar ya. Olmaz ki böyle. Biz böyle adam nasıl yeneceğiz? Ama nasıl yiyorsun? Tamam oyuncusun da abartmayın. Free Foden. Beraberliğe geçiyoruz arkadaşlar. Golümüzü atıyoruz. Foden 47 numara. Tam kontrol edemedik. Burada ama vurduk. Free Foden.
HGS'ye giren arkadaşlar varsa aldıkları puanları yazabilirler arkadaşlar. Allah çok vurdu ya. Ana az kastı, tamam aldık. Şöyle güzelce attık dedik. Geçmedi. Nasıl geçmez o ya? Allah tam çıkarttı. Toparlamıyoruz ki abi. Bu ne ya? Hadi Foden. Yaparsın. Oo, helal olsun. İkinci golümüzü de attık arkadaşlar. Çok güzel paslaştık. Orta saha takımıyla maça şu anda Phil Foden damga vurdu. 2 gol attı. Gerrard da 2 asist yaptı. Bir tane daha gol yiyeceğiz şimdi. Evet. Nasıl bildim? Çok belli kalecinin yiyeceği. Direkt aldı içeri. Allah be, vuramadık topa. İki tane 5 gol yedik de boş ver. Hadi. Nakata'dan Arda Güler. Arda Güler'den Foden. Snyder. Vurduk, girmedi girmedi. Hayır vurma. Ya. Şu dipte nasıl yapacağımı hala çözemedim. Böyle olunca çok sinir bozuyor. Gerrard. Foden. Foden bu sefer hat-trick'i yapamadık daha. Yapacağız gibi ama. Allah. Aa, bu ne? Çok kastı. Ay Messi geliyor. Allah. Lan ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir gol yeme oğlum ya? Onu nasıl yedin ya? Dokunmasa da yiyecekti zaten. Manyak kaleci ya. Allah. Allah.
Şöyle hiçbir şey yapmayan kimliğimiz kötü de attı zaten. Ama adam 3 duvar 3'ü de gol abi. Olmaz ki böyle. Ya hile bir şey ya. Kaleci değiştirecektim ya. Boş ver ya. Şöyle attık. Foden. Şuradan vurduk. Kaleci çıkarttı. Pedri ne yaptın? Onu nasıl atamıyorsun manyak? Nasıl atamıyorsun ya onu? Adamınki olsa var ya. Tüm kaleciye atar onu. Hadi. Pedri'den Gerrard. Gerrard. Gerrard sen vurasıya kadar maç bitti. Nasıl kaçıyorsunuz oğlum bunları? Hadi be. Bay korner olsun. Pedri'yi Gerrard atamadı. Nasıl atamadı dersen. Şöyle vursak. Vuramazlar ki. Camavinga. Koş. Gerrard vurdu gol. Bu sefer asisti Foden, gol Gerrard attı. 3-3 yaptık maçı arkadaşlar. Ama bir oyuncu değiştirebiliriz. Oy. Şöyle Gerrard sıfıra düşmüş sağlam gücü. Şöyle şunu koyayım. Orta sahaya şunu koyayım. Şuraya ne koysak ki? De Bruyne forvete geçsin. Diğer forvete de oynayabilen var mı ki? Bence Hakan geçebilir ya. 69 olsa da oynar yani. Bir de şu sağ beki çıkartmak istiyorum. Evet çıkarttık. Sonunda bir adam bulduk. Böyle iyi. Devam edebiliriz arkadaşlar maçımıza. Hadi hadi hadi. Adam Mbappe koymuş. Cannavaro var adamda. Bizde ne var? Forvet'te Hakan var.
Pedri. Hakan vuramadık. Allah çok kastım. Hala da kasıyorum bayağı ya. Durdurun şunu. Durdurduk onu. Ama yine geliyor. Allah Camavinga helal olsun. Tutmasaydı yemiştik. Allah. Hadi Pedri. Ya nasıl offside ya? Abi offside'dan gittik ya. Allah ne yaptın oğlum? Çok iyi vurdu. Evet işte bu. 4-3 yaptık. Pedri tek başına gol attı anlam. Çok boyu bir maç oluyor arkadaşlar. Rakip gelince ben tekrar başlatacağım. İkimiz geldi arkadaşlar. Oyuncu değiştirdi herhalde. Evet, forveti değiştirmiş. Geçmedi abi, çok kastın ha. Dur bir oğlum, dur bir kasma. Rodri'den mükemmel müdahale etti arkadaşlar. Busquets'ten Hakan'dan Beckham'a, Beckham koştu yetişemedi. Pedri. Bir çarm attık. Allah atamadık. O yetiş. Yetişti ama açamadık ortayı. Ondan full forvet defansa çıkar. Hadi.
Pedri yapma be. Ve son müdahalemizi yaptık ve mükemmel, çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Rakibimizi yendik. Kalecimiz hiçbir şey yapmadı gibi. Onlar da Neymar birinci. Bizde kim birinci? Foden birinci. Pedri, Gerrard. Kaleci nerede? Kaleci 5.5 almış. Bunlardan nasıl yüksek yaptı ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, maçımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.